Arkadaşlar Super Bear Adventure. Arkadaşlar şimdi Super Bear Adventure'da yeni bölüm yapıyoruz. Arkadaşlar bir de önce olmaya çalışıyorum ama olamıyorum. Lütfen abone olun. Zaten ben öncesinden ban yemiştim YouTube'dan yaşımı küçük girdiğim için. Şimdi bugün size easter egg'leri göstereceğim. Diyor gizli sandıkları. Oyuna yeni başlayanlar için burada bir tane sandık var. Ben zaten açtım. Ve size bu emoji... Dur dur. Oğlum neredeydi? Oğlum neredeydi o ya? Alacağım ya. Çiçek veriyor gibi. Bir şey de. Bu emojiyi veriyor size. Ve şimdi Akrettik. Dur. İlk önce ondan bir tane sandık açacağım. Burada dur falan diyor. Neyse. Abi sen beni boş ver ya. Neyse bak. Bak burada da bir tane sandık var. O sandığı açınca da sana bunu veriyor. Şimdi Akreit'teki sandıklara geçelim. Yarışma dünyası. Arkadaşlar bugün okul yok. O yüzden rahatça video çekebilirim. Yok. Bak buradaki sandıkları açınca sana taş, kağıt, makas emojileri veriyor bak. Taş, kağıt, makastaki taş, taş, kağıt, makastaki makas, taş, kağıt, makastaki kağıt. Diyor. Gizemli sandıklar. Bimot çölünde de bir tane sandık var. Bilmeyenler varsa onun için. Ama yüksekte bir tane sandık. O yüzden oradaki altın ATV'yi alacağım. Altın ATV.
Şimdi oğlum şurada. Oraya normal ATV ile gidemeyim çünkü normal ATV o kadar hızlı değil. Ben bunun gizli yolunu ben zaten biliyorum. Bir de sen Super Bear Adventure oyna, seni tuşları karıştırıyor musun diye soranlar için hiç karıştırmıyorum çünkü elim bayağı alıştı. Ama çekim süresi yetmezse benden değil. Anam, çıkıntılı yer. Zaten Allah'ın belaları burada. Arkadaşlar ulaşamadım ama nerede olduğunu biliyorum. Şurada. Ben oraya nasıl çıkacağım? Bilirim zaten. Arı var orada zaten. Tamam arkadaşlar, tam gösteremedim. Ama ya oğlum şu reklam çıkması kötü ya. Bir de üstelik tabletten video çekiyorum. Kesmeyi de bilmiyorum. Oğlum bu sabahçı olmak iyi mi değil mi soruyorum. Çok kişi sabahçı diyecek. Çık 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 çık.
Tamam. Ulaşamadım ama size bu emojiyi veriyor. Veriyor. Bir de arkadaş Backrooms'ta bir tane sandık var. Ama çok kişi Backrooms'a gidemiyor. Ama ben gidebiliyorum. Nerede, nerede, nerede? Bak. Oğlum şimdi gözüktü. Neden? Bak. Gözükme öyle bir daha yoksa şapella koyarım ha. Şarjda oynuyor. Hı, şapella koyarım bak. Lan. Bak. Neredeysen şapella koyarım. Bir de bir yazı vardı. Burada. Oğlum çıkışı buldum. Ama o yazıyı bulunca arkasına gittiğimizde bu emojiyi veriyor. Bir de benim arkadaşlar bir tane teorim var. Koca evdeki bilim insanı ayı var ya, oyla mor ayı işbirliği yapabilir olabilirler. Çünkü bilim insanı hiçbir kafeste değildi. Evindeydi hep. Bir de arkadaşlar bu teoriyi doğrulayan da birkaç kanıt var. Sizin buzdolabınızda sevdiğiniz şeyler vardır. Ama Şimdi sizin sevdiğiniz veya tükettiğiniz bir şeyler vardır buzdolabınızda, değil mi? Ama niyeyse bilim insanı ayının dolabında mor bal var. Evet, mor bal var. Şöyle göstereyim. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir de şu like atar mısınız? Bu like. Hadi bay bay.